Ne yapmalı? Komşu ülkelerle dostça geçinmeli. Eğer kendini düzgün bir yere getirmek istiyorsa. Tabii taraf tutmaya gerek yok. Bunun Türk'ü, Lazı, Çerkezi veya Yunan'ı, Ermenisi yok ki. Sen komşularınla nasıl iyi geçinirsen onlar da sana öyle gelir.
Taraf tutma şansı yok, bir kenarda durmak zorundadır. Çünkü onların arasındaki bir meseledir. Bizim ikisinden de belli vatandaşımıza sağladığımız imkanlar var. Lütfen ikisinin de sırtını sıvazlamak zorundayız. Başka yolumuz yok.
Öncelikli barış diyorsunuz değil mi efendim?
Tabii ki. İkisini de sırtını sıvazlayıp onları da barıştırmak zorundayız. Gücümüz yetiyorsa tabii ki.
Tabii ki uluslararası alanda söz sahibi bir ülkeyiz. Bu sözümüzü çok daha üst düzeylere çıkartarak buralarda söz sahibi olmamızı sürekli hale getirmemiz lazım. Burada taraf tutmaktan ziyade çözüm odaklı çalışmak gerekir.
Otursun, benim yani diyeceğim otursun oturduğu yerde. Yani tek diyeceğim bu. Çünkü ne savaşa girecek parası var ne de yani savaşacak gücü var. Yani bence kendini bir devlet olur yani devlet olarak görüp bir şeye katılmamalı. Ben öyle düşünüyorum. Evet.
Ben Ukrayna konusunda Türkiye'nin doğru davrandığına inanıyorum. Çünkü Kırım falan ilhak edildi. Yarın bir gün Ukrayna da ilhak edilir. Doğru davrandığını düşünüyorum. Yani artık dünyanın Çarlık Rusyası'na bir ders vermesi lazım. Ben Çerkez'im, Kafkas'ım. Çarlık Rusyası'ndan çekmiş atalarımız gelmiş yani. Yine Çarlık Rusyası'nı canlandırma peşinde. Yani ne bileyim, bilmiyorum yani yurtta su, cihanda su ama şimdi bir Çerkezlerin atasözü vardı. Musa Musa da o kadar uzun boylu değil derler yani.
Ya şöyle, Türkiye'nin tabii Rusya'da, ondan sonra Ukrayna'da bize yakın ülkeler. Ne yapacağız? Tabii iki tarafı uzlaştırmak için illaki yani bunu Cumhurbaşkanı çok güzel yapıyor. Arabuluculuk yapmayı düşünüyor, iyi yapıyor, şey yapıyor. Yani savaş şu anda hiçbir ülke için iyi değil. Bak Suriye'de savaş oldu. Şeyi bize patladı. Sıkıntısı, faturası bize patladı. Yani bu atılan bombalar, şeyler, bak havanın, iklimin ayarı bozuldu. Yani biz Müslümansak biz şunu düşünüyoruz. Bizim için hangi mezhepten, hangi dinden olursa olsun, insan olsun, insanlar ağlamasın, insanlar üzülmesin. Her insan insanca yaşamayı hak ediyor ama kulun Günahı da sevabı da Allah'la kul arasındadır. Bizim hiç kimseye sözümüz yok.
Tarafsız kalsın bence. Tarafsız kalsın. Orayı fazla bilmiyorum ama her yerde Araplar var sağ olsunlar. Emin olun ki biz bugün düşsek Araplar bize arka çıkmazlar. Çıkmazlar. İsrail ve Filistin'de seneler önce ki mevki her yeri satmışlar Araplara. Şu anda yeri geldi mi bir 10 sene sonra derler ki hak bizimdir, biz burada oturacağız. Baş kaldıracaklar eminim.